Pek soylu bir cesaretin var Darius. Ama şimdi çaresizliği de öğreneceksin. İlahların zulmüne karşı savaşıyorsun. Ama ilahların hepsi öldü. Artık karşında ben varım.
Öldü, öldü, öldü.
Özgürlüğü hepimiz kurduz.
Adam kaç kaymış? İşsiz, hiç mi sıkılmadın? Git bir mağarada mı yaşıyorsun?
Çimlere dokun.
Hayatsız.
İşsiz.
Evde ulti açarak mı dolaşıyorsun? Koşuyorsun mu? Yaşam hakkın var senin de kardeşim. Adam tutuştur girmiş. Bana ne? Oynamıyorum ya.
A F K mı kalsam acaba?
Oğlum bu puanlar ne? Ben bakmadım kimin kaç K. Dari'nin beş. Hadi bakalım iyi olan harbiden kazansın ya. Güzel oynayan Aatrox'lar dövüyor ya Darius'u. Şşş.
Bahane is loading.
Artık karşında ben varım. Bayılıyorum senin o repliğine Darıcığım. Ondan önceki olursam E açacağım. Ormançıları kimmiş? C dört. Pasifini yemek istemiyorum ya. Olduk, olduk sanki ondan önceki ya. Ne diyorsunuz? Birinci Q'sunu yeriz. Sorun değil ama ikinci Q'sunu da E ile çekeceğim. Dışını yemeyeceğiz o yüzden. Aynen şu an yemedik. Çok da güzel oynuyor. Çok da iyi güzel oynuyor falan. Dürtemiyorum ben bunu ya. Acil dürtmem lazım. Küçük çivile çıkacağım. Bu bunu almaya gelecek. İlk, ilk Q'sunu at onu.
Bu iş burada bitecek. Beni inkar edemezsin.
Çok var minyon. Gerek yok. E'm yok bu arada. Voli kim bizden? Ama gelirsen alırız ya. Arkadan girersen. Ha atamadı. Güzel. Ha, şuradan gelseydin alırdık ya. O kaçtı.
Hepimiz kurduz. Kaç korkak.
sekize on sekiz milyon. Güzel. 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 Bunun yürüyüşü değiştiğine göre C dört de burada diyecekken sen çıkabiliyorsan oradan çık da. Ben saldım oraya, ben olsun. Peki benden önce nasıl level alıyor bu arkadaş?
Kraliyet kanına susadı.
Ben onu merak, merak içerisindeyim yani. Dayım bizi ittiriyor. Güzel. Aatrox geldi oraya. Ben de gelsem bir şey yapabilir miyiz acaba? Onu alabilirsem çok güzel olacak ama Aatrox da var. bir ve iki atar mıyız?
Bok atarız kaç.
Saldım saldım. Çık çıkabiliyorsun oradan. Canın yok ki. Onların canı daha fazla bizden. Saldım ben. Adam aşırı safe oynuyor. Şuraya çük ittirelim. Ondan önce altı olacağım.
Savaşmakta da özgür ol, öldürmekte de.
Harca D'sini. Harca D'sini.
Kana kan.
Şöyle yap. Pam. Ya yine lane itmezsem her türlü ben alacağım ya bunu.
Kan.
Alacağım.
Devrimin şiddeti.
Aa. <laughs> dört M ghost derler buna. Avans ghost. Bunu herkes yapmaz. W'sundan çıkarım sandım da olmadı.
Burada öleceksin.
Özgürlük, anarşi, istediğin adı koy.
R'yi... Neyse bu demek oluyor ki onu dövebilme gücümüz varmış. Aslında ben buna var ya kul altı. Bunu aldık. Çizme almayacağım. Alsak daha rahat doşlarız da. Ya da al ya. yirmi üçe kırk dokuz. Sıkıcı bir lane ama zevkli bir lane bu arada. İki kişi de böyle birbirine saygı duyarak oynuyor ya. Çizmeye tamamlamış. İşimize gelir. Q'nun dışına girersek minyonlara biçme ihtimalimiz var ve lane ona, ona edecek. yirmi dokuz elli iki farm bence gayet güzel değil mi?
Düşmanlarımız
Lane çok kısır geçiyor ya. Ne ben onu kesebiliyorum. Az önce kesi-, kesişiyorduk aslında da.
benim elimden olacak.
Ghost'um olursa belki bir ihtimal. yirmi saniye sonra geliyor. Bir şeyler olacak burada. Dürtülmemem lazım ama.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemikleriyle doludur.
Bir aksilik olmazsa ben bunu kestim.
Benden saklanamazsın.
Tutuşturunu aldık. Öldü, öldü, öldü. Bir replik alayım.
İmdadına yetişen olur mu sandın?
Güzel. Birebir vuruşa vuruşa, kırışa kırışa.
Güç yok etmek için var. Ne ilah tanır, ne Duyuyor musun?
Oynayacaksak böyle oynayalım değil mi? Duyuyor musun? Ananız. Şeytan diyor Ghost'u bas kaç. Hiç manam yok ya. Düz vura vura kesebilir miyiz? Q'ya manam yeterse Ghost'u basacağım.
Özgür
E'sini ve W'sunu harcattırdığımız zaman bu adamın işi fan fini fon.
avla avcıyı birbirinden ayırır.
Ghost'umuz var.
Güçlüler yükselecek.
Ama az önce atmıştın ya. <laughs>
Kan kokuyor.
Peki avans verip kesmemiz yok mu adamı?
Dünya kaosa kucak açacak.
O pasifini çektirmeseydik keserdik biliyorsunuz mu? Üf. Atsın ikinci Q'sunu gideceğim. Çok kıran kırana bir maç dönüyor da kötü attık sıçrayı ya. Double alasım var.
Değersin.
Double için pırıltı alasım var ya. Ay. Oh, tamam.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Geç git lan buradan şimdi. Öldük zaten de. Valla maksimum daha doşlayamam yani. Maksimum bu kadarını yapabiliyorum. Sanki bir tutuştur sesi geldi bir yerden değil mi? Oo güzel. Zaten free'den ölecekmişiz. Tutuşturunu aldık. Minyon'da hala üstünüz. Level'de de üstünüz. Plate iki plate aldı olsun. Biz ondan bir tanesini çalmıştık zaten. Söke, söke değil de.
Kaçış yok.
Oo, tahmin etmiştim orada olduğunu da ne bileyim ya. on bir level olacağım. Sonra bez açacağım. Şu hızlandıran itemden alacağım. Bir düz vuruş atınca hızlanıyor ya.
Ben değil.
Yılan pususu atabiliriz aslında şuraya. Şöyle bir Q'nun dışıyla da girmeye çalışırız. Şöyle.
Nereye
Ormanda dolanan her şey boşadır bu arada. Kesilmediği sürece. Aa, yastık altı doramızı sattık arkadaşlar. Aldık üçlü tempo kuvveti.
Dünya kaosa teslim olacak.
T F'lere katılsam iyi olur ya. Geç bile kaldım da. Ejderha varmış. Alır mıyız? Geldim Tatop'tan. Ha. Yürüyemiyorum ki standdan. W atamadım adama. Yürüseydim orada beş yüklü bir Q var ya. Öf. Güzel olurdu ya. Ah be abi. Bizim takım base mi attı? Hiç dikkat etmedim şeye ya. Orada normalde de ben yokken de girsemişsiniz, alırmışsınız oraya, bir şey değil mi? Adam yardı götürüyor kuleyi, söktü. Ne yapıyorsun Furkan? Westrom yutacak. Ya şöyle şunun için diyorum yani. Bu Aatrox beni alır bu arada, bir şey değil mi? Adam iki tem almış. Geliyor mu oraya? Bu sefer oynadık orayı. Birlikte oynarsak alırız. Geldim geldim geldim. Eee ama yani. Yok mu adamın win alırlarsa bir...
Dört bin daha oynadım.
Oha altı yüz tek yapmış. Senna'ya bak. Ejder de varmış. Orada ne yapıyorsun ki sen? Flash'ı da boşalttın. Trollüyorsun gibime geliyor ha Berat, haberin olsun. A D carry'sin sen, tank değilsin. Ee, ben bunu çekerim bu arada, bir şey değil mi? Güzel güzel. Çok güzel çok güzel. W yedi bu adam. üç. Çektim. Yürüyemiyorum yürüyemiyorum. Kimse gitmiyormuş dedi. Güzel. Bir free de biz alalım değil mi ya? Zed yalnız buralarda bir yerlerde, haberiniz olsun. Keseriz ya. Çarpım var mı? Tamam, temiz. Geldim buraya. Geldim buraya. Bir vuruş daha sonra ulti. Bir E atarım biter mi lan? O E'yi de işlevsel bir yerde atalım değil mi? Güzel güzel. Sen orada boşa dolanıyorsun. Bak orada adamlar dört kişi olduğu belli ya. Hani oralarda dolanma. Sen A D carry'sin. Yerler seni ham yaparlar. Oynadık burayı.
Nereye kaçacaksın? Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Ay ulti bug'a girdi benim. Ulti bug'a girdi. Güzel güzel güzel. Yenir yenir.
Nereye böyle?
Güzel güzel güzel. Yenir. Okey. Bota gidiyorum. Ejder varmış bir dakikaya. Yılan pususu. Okey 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 okey. Ne haber canım ben amcanım?
Karşıma. Direnirsen ölürsün. Ben yendim, sen yenildin.
Benim.
Güvenlik bir kandırmaca.
Kanattık mı? üçte üç oldu sanki. Güzel güzel yeriz. Var mı dörtte dördümüz falan?
Kurtuluşun yok.
dörtte dört. Çakma dörtte dört olsun. Olduğu kadar. Neyse bitirek ya. G G. Ben neye vuruyorum ya sabahtan beri? <laughs> Hayır ya. Of. Of satıyoruz ya orada biraz. Evet dersen acımam ama. Al işte dedik ya. Sürekli dört kişi oynuyoruz ya. Bizi B D carry hep yiyorlar bu arada. Bize takıl. Bizi de. Alo. Berat. Bize takıl. Kaybedeceğiz yoksa. Ben dünyaların sonuyum. Bura luz mu? Sanki luz bir tık ya.
Kasaplı kuzu gibi.
Of. Niye böyle oluyor ya? Aynı dejavu oldum biliyorsunuz mu? Girme girme oraya. Baron gitti zaten. Boş ölürsün girersen. Bir, az bir soğutak oyunu ya.
Kaçacak.
Baronlara bir bitsin. Oo, hep aynı şekilde ölüyorsun ama Berat ya. Çok önde duruyorsun girmeye.
Kanun insanları ödlek yapar.
Ona kim bastı ya? Adamlardan biri basmadı gibi sanki.
Bundan kurtaracağım. Bu iş burada bitecek.
Güzel. Zed'den can çalamadım. Can çalamıyorum hala.
Vallahi maksimumunu yaptım elimden gelenin ya.
Böylece
Girme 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 girme. Ölürsün. Girme girme. Girme ya işte. Öldün ki. Geçmiş olsun. Of. Açabiliyorsak şey yapalım ama bir şey ultisine ölürüz ya.
bu sözde zorbalar zayıf ama ben değilim.
O öldük bu arada. Geçmiş olsun.
Burada öleceksin.
Yürüyemiyorum ki. Mesela şu adam büyük ihtimal bakalım full item olmuş mu? Olmak üzere. Bir ve bir de keser şu an. Aatrox yani bir Aatrox gerçeği var. Baron doğmak üzere. Bir solo itelim, ondan sonra bir Baron T F'si olacak gibi ya. Bir T F'ye bitecek.
Ketin peşin.
Bir T F'ye. Fazla açılmayalım.
Ne ilah tanrı ne in...
Burada kopacak. Burada zaten yenilirsek veririz surya. Ama yeter ki beş ve beş savaşalım. Şimdi çok açıklasın.
Benden saklanamazsın. Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek.
Öldüm ya. Can çaldım ondan.
Yaralanma. İçindeki
Güzel güzel. Oyun bitiyor toptan. Oyun bitiyor. Bu nasıl maç ya?
sonuna tanık ol.
Kai'Sa'yı bekleyek. Ne oldu orada? Aha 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 aha.
Kaçış yok. Yok edildi.
Yürüyemiyorum, yürüyemiyorum. Beş yüküm.
Kurtlar hepimiz için geliyor Garen. Duyuyor musun?
Kim aldı onu? Sefa hoş geldin. Allah aşkına bitirek hele şu maçı haydin.
Herkesin seçim hakkı vardır.
Gel gel gel, tanklarız, bir şey yaparız ya, gelin.
Ve sen ölmeyi seçtin.
Bin vuruyorum kuleye. Gelin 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 gelin, boş verin, ben tanklayacağım. Oğlum kule yokmuş lan. <laughs> Gelin gelin. Çok zevkli. V P. G G. Oh, bir anda bitti. Anında acımam. <laughs>